Ev Avcısı bugün Kuşadası Davutlar'da. Bugün triplex bir villanın satışına çıktık ve ben size bunun tanıtımını yapacağım. Bu bölgede triplex villa bulmak çok kolay değil. Bugün bu triplex villanın tanıtımını yapıyorum sizlere. 200 metrekare arsa payımız var. 200 metrekare brüt, 130 metrekarede net kullanıma sahip. 3 katlı 4+1. Birazdan içeriye gireceğiz. Şimdi en önemli özelliklerimizden bir tanesini söylemek istiyorum. Buradan denize 450 metre mesafedesiniz ve yürüyüş mesafesi, bu çok önemli. Düz ayak yürüyerek gidebileceğiniz bir yer. Bisikletle gidebilirsiniz ve sahilde bisiklet yolu, yürüyüş yolu, her türlü imkana sahipsiniz. Yürüyerek alışverişinizi yapabilirsiniz. Hemen arka tarafta marketlerimiz var. Muhteşem bir lokasyon, muhteşem bir villa. O zaman biraz detaylara geçelim. Şu anda evimizin dış giriş kapısındayız. Bu bölüm mutfağımıza bakıyor ve şu anda arka bahçemiz diyebileceğim bölümdeyim. En güzel özelliklerinden bir tanesi artık bu site oturmuş bir site. Yeşillikleri, peyzajları şu anda bence en güzel kıvamına gelmiş durumda ve burada bir sürü meyve ağacımızı görüyorum. İki tane zeytin ağacımız var. Burada karadut ağacımız var. Hemen arkada şeftali var. Nefis bir bahçe, emin olun. Hemen yan tarafımıza gitmek istiyorum. Yan bahçeye gitmek istiyorum. 200 metrekare burada arsa payımızın olduğunu söylemiştim. Giriş bölümümüz, birazdan giriş bölümüne geçeceğiz. Evet, burada barbekümüz var. Burada keyifli zamanlar geçirebilirsiniz. Mangalınızı, barbekünüzü burada yapabilirsiniz. Evet, buradan hemen ön tarafa geçmek istiyorum. Evet, şu anda veranda bölümündeyiz. Bu arada ortak havuzumuz var sitemizde, güvenlik görevlimiz var sitemizde. Burası 4 ayrı parselden oluşuyor. Her parsele ayrı bir yüzme havuzu var. Evet, bu parselimizde de bir adet kullanabileceğimiz yüzme havuzumuz var. Burası verandamız, 25 metrekare büyüklüğünde veranda. İsterseniz yaz kış kalma durumunuzda burayı kış bahçesine çevirebilirsiniz ki sitemizde bunun örnekleri var. Şuradan fazla girmek istemiyorum. Burada ikinci bir Yan bahçemiz daha var. Buradan size kabaca buraya da göstermek istiyorum. Buraya da ilave meyve ağacı dikebilirsiniz diye düşünüyorum. Hemen dışarıdayken kompozit kaplama, ahşap ve taş karışımı evin dış cephesi. Dışarıdan baktığınızda da hoş bir mimarisi var. Şimdi içeriye geçelim.
Never understand the things that we want. Why do you keep coming back? I want love you.
Arabanızı kapının önüne park edebilirsiniz. Çünkü geniş bir alan var. Hiç bu yeşili bozmanıza gerek yok. Çok isterseniz burayı otoparka da çevirebilirsiniz. Ama bana sorarsanız hiç gerek yok. Hemen karşı tarafımızda zincir marketler de var. Sitenin içinde iki tane var. Karşısında bir tane daha var. Hemen yürüyerek bir dakika içinde işinizi halledebiliyorsunuz marketle ilgili olan kısmını. Bu bölümle ilgili hemen bir şey söylemek istiyorum. Burayı bana sorarsanız kapatabilirsiniz. Gerçi içeride de yeteri kadar yerimiz var ama camla kapatılırsa yaz kış kalacaksanız size bir avantaj sağlayabilir. Ayakkabılarınızı dışarıya koyabilirsiniz. Evet, şimdi evimize giriş yapıyoruz. Evimize girdik. Hemen girer girmez karşı tarafımızda bir vestiyerimiz var. Gene şurada küçük bir alanımız var. Onu da göstermek istiyorum. Merdiven altında bir depo bölümü. İsterseniz burayı gene ayakkabılık ya da depo olarak kullanabilirsiniz ama ben gene ilk tavsiyeme gidiyorum. Dışarısı çok güzel ayakkabılık olarak kullanılacak bir bölüm. Geldik hemen girişte burada ortak bir banyo tuvaletimiz var. Genelde aşağıda odası olmayan yerlerde sadece tuvalet oluyor ama burada banyo tuvalet ve geniş bir banyo tuvaletimiz var. Ve hani genişten kastım şu, bu tip evlerde genelde merdiven altına sıkıştırılır. Burada merdiven altına sıkıştırılmamış. Bence bu da güzel bir özellik diye düşünüyorum. Salon bölümündeyiz. Evet. Salonumuz 20 metrekare büyüklüğünde. Şu anda salon bölümündeyiz. Dikdörtgen bir yapıya sahip. Buradan az önce çıkmıştık. Verandamız var. Geniş bir verandamız. 25 metrekare büyüklüğünde veranda. 22 metrekarede burası. Arzu ederseniz verandayı dediğim gibi kapatırsanız yani ne diyeyim size 45 metrekare büyüklüğünde bir salona sahip olabilirsiniz. Hemen şunu da söylemek istiyorum. Burada kalorifer altyapımız var.
Burayı kullananlar sadece yazlık olarak kullanıyordu. Siz yaz kış kalmak istiyorsanız tabii ki kaloriferleri aktif hale getirebilirsiniz. Aslında burada yaşayan aileleri de biliyorum. Kalorifer takmadan klimayla da burada ısınıyorlar. Onu da belirtmiş olayım ama tabii ki siz yaşayınca bunu göreceksiniz diye düşünüyorum. Başka bir özelliğimiz bütün pencerelerimizde ve camlarımızda otomatik panjur sistemi de mevcut. Evet, buradan hemen mutfak bölümüne geçmek istiyorum. Evet. Mutfağımız ayrı bir mutfak. Arzu ederseniz hemen çok kolay bir şekilde kapının takılacağı yer var. Kapıyı takabilirsiniz. Burayı tamamen kapalı mutfak olarak kullanabilirsiniz. 9,5 metrekare büyüklüğünde mutfağımız ve arka tarafa açılan bir bölümümüz var. Bir sürgülü kapımız var. Buradaki güzelliğimiz şu. Arzu ederseniz güneşin durumuna göre buraya da bir masa koyabilirsiniz. Evimizin güzelliği ne? Tek müstakil olması. Tek müstakil olduğu için tabii ki bütün cephelere sahipsiniz. Kuzey, batı, doğu gibi. Burayı da yani güneşin gelmediği bir zaman diliminde kullanma şansınız var. Evet, hemen şöyle geçmek istiyorum. Burada bir L tezgahımız var. Karşısında gene hava almanızı da sağlayacak bir penceremiz var. Bunlar güzel şeyler. Karşı taraf dediğim gibi burada artık peyzaj ve yeşillikler büyümüş durumda. Bunu önemsiyorum çünkü burada çok güzel bir mahremiyet sağlamış. Siz sadece yeşil bölümü görüyorsunuz. Bu da bence güzel. Burada bir L tezgahımız var. Yeteri kadar dolap var diye düşünüyorum. Bunun hemen karşısında da gene bir küçük tezgahımız var. Buraya küçük mutfak aletlerinizi koyabilirsiniz. Bence bu da güzel olmuş ve aynı şekilde depolama bölümü de var. Valla benim hoşuma gitti bu sistem. O zaman ne yapalım? Hemen ikinci katımıza çıkalım. Evet, şimdi ikinci katımıza çıkıyoruz. Merdivenlerimiz mermer. Korkuluklarımız da gayet sağlam ve güzel. Evin kondisyonu çok iyi. Yani sanki size sıfır kondisyonunda diyebilirim. Bu konuda geldiğinizde bana hak vereceksiniz. Bu üst katımız, daha doğrusu ara katımız. Burada 3 tane odamız var. Bir tane ortak banyo tuvaletimiz, bir tane de ebeveyn banyosu var. Şu anda en küçük odamızdayız. Kare şeklinde bir oda, 9 metrekare büyüklüğünde. Burada bir balkonumuz var.
Karşı tarafta da iş yerlerinin arka bölümü var. Bunu neden söylüyorum? Hem ara anlamında hem de mahremiyet anlamında söylüyorum. Bu da bence değerli. Buradan hemen banyomuza bir girelim. Gene aşağıdaki gibi burada da geniş bir banyo tuvaletimiz var. Gerçekten ikisinin metrekaresi de çok iyi. 4,5-5 metrekarelerde bu kadar büyük banyo tuvalet bulmak zor. Valla bir güzelliği de böyle üst tarafı kapalı olmasına rağmen herhalde kafamın çarpmadığı çok nadir duşakabinlerden bir tanesindeyim. Çok da güzel çalışan bir mekanizması var. Evet, buraya geldiğinizde neredeyse hiç masrafınız yok diyebilirim. Bu da bence önemli. Bu kattaki ikinci katımızdaki ikinci odamız. Bu odamız da 12 metrekare büyüklüğünde. Gene evlerin tam önümüz değil, hafif sağa doğru baktığımda ferah. En azından öyle çok dip dibe, dip dibe demeyeyim, karşı karşıya değil. Bence bu da güzelli. Gene aynı şekilde bir şey daha söylemek istiyorum. Burada balkonumuz var. Ebeveyn odamızın da kullandığı bir balkonumuz var ama şimdi buradan oraya geçmek istemiyorum. Evet, sinekliğimizi ve kapımızı da kapattıktan sonra bu kattaki ebeveyn odamıza geçiyorum. Evet. Hemen girişte şunu göstermek istiyorum. Aşağıdakiler kadar büyük değil ama bence yeteri büyüklükte bir ebeveyn banyomuz var. Burası 12,5 metrekare büyüklüğünde ebeveyn odası olarak kullanabileceğiniz yerlerden bir tanesi. En güzelini sona sakladık tabii ki aslında üst katta ama burası da alternatif bir ebeveyn odası. Az önce balkonumuzu söylemiştim. Hatta bunun genişliği biraz daha fazla ve daha ferah. Burası dediğim gibi aşağı yukarı bir 50-60 santim daha derinliği var. Biraz daha geniş, sandalyenizi, koltuğunuzu koyabilirsiniz. Dinlenebileceğiniz alanlardan bir tanesi ve ön tarafı epeyce geniş. Bu özelliği seviyorum. Yani size ciddi bir ferahlık sağlıyor. Evet, bugün biraz yağmur yağdı. Bunu da önemsiyoruz. Çok güzel havada, harika sıcaklık anlamında. O zaman şimdi asıl en güzel bölümümüze çıkalım. Yukarıya çıkıyoruz.
En üst katımıza çıkıyoruz. En güzel yeri, emin olun. Şimdi çıktık buraya. Burada bir alanımız var. Kendi aramızda biraz konuştuk. Aysun Hanım bayağı fantaziye kaçtı. Burayı çıtalarla separatör yaptı. Arka tarafını kitaplık yaptı. Hatta ve hatta bir tane pencere yaptı. Farklı farklı bir şeyler denedi burada. Evet, kitaplık, separatör vesaire. Sonra Doruk'la konuştuk. Evet, Doruk'un fikri de neydi Doruk senin fikrin?
Ya şu anda burada ışık yok, doğal ışık ama tavana kadar çiçek düşünmüştüm yani ben ev bitkisi düşünmüştüm.
Evet, tavana kadar ev bitkisi. Aysun bu arada spot da istedi. Spot da güzel olur dedi. Evet arkadaşlar epey fantaziye kaçtı ama bence buraya ben bir yüklük yapardım. İşi bitirirdim. <laughs> Evet, şimdi en üst katımızdayız. Asıl ana yatak odası olarak kullanacağınız, ben olsam ben burayı kullanırım diye düşünüyorum ve 17 metrekare büyüklüğünde burada geniş 4 kapaklı, kapakları da epeyce büyük olan bir gardırobumuz var. Çok büyük bir gördüğünüz üzere çift kişilik yatağımız var. King size diyebileceğimiz. Bir de hemen yukarıya bakıp duruyorum sürekli. Şunu söylemek istiyorum. Burada üçgen bir yapı var. Ben üçgen yapı olan çatı katlarını çok seviyorum. Benim hoşuma gidiyor. Bu arada evde iki tane klimamız var. Bir tanesi burada, bir tanesi de en aşağıdaydı. Bunu söylemeyi unuttum. Bu katta bir tane de banyo tuvaletimiz var. Gene geniş bir banyo tuvalet. Zaten üst katta sadece bir odamız, çok geniş bir terasımız ve banyo tuvaletimiz var. Bence burası yaşanabilecek evin en güzel noktalarından bir tanesi. Ve şimdi terasımıza çıkıyoruz. Dediğim gibi çok büyük bir terasımız var. 25 metrekare büyüklüğünde teras. Burada güneşliğimiz de hazır. Hemen kapatabilirsiniz. Emin olun çok büyük bir zamanınızı bu odada, bu terasta geçirebilirsiniz. Buradan baktığım zaman size anlatmak istiyorum. Hemen havuzumuzu görüyoruz. Yeşillikler çok güzel. Peyzajı, yani bol miktarda yeşil görebiliyorum. Buraya geldiğinizde bunu çok net anlayacaksınız. Burada estetik anlamda da beni bozan bir şey yok. Mimari benim hoşuma gitti. O yüzden görsel olarak keyifli bir ev. O zaman size küçücük lokasyonumuzdan bahsedeyim. Ondan sonra videomuzu bitirelim ve sizden telefonlarımı bekliyorum tabii ki. Lokasyon olarak Davutlar'dayız. Davutların giriş bölümü diyebilirim. Buradan şehir merkezine herhalde 15 dakika içinde gidersiniz. 10-15 dakika sürmez bile diye düşünüyorum. En büyük AVM'ye gene 5-6 dakika içinde gidebilirsiniz ve buradaki en büyük özelliğimiz buradan denize 450 metre mesafedesiniz ve yürüyüş yolu. Yürüyerek rahat bir şekilde gidebilirsiniz ki ben çoğu zaman buradaki plaja geliyorum. Plajımız kum bir plaj. Çok da güzeldir. Önünde kafeteryalar var. Çok da keyifli bir nokta. Buradan toplu taşıma araçları var. Şu anda siz göremiyorsunuz ama bu tarafta da hani manzara olarak diyemem fakat göz ardı da etmek istemiyorum. Nefis. Buradan dağları görebiliyoruz. Şöyle geçeyim. Bilemiyorum Doruk alıyor mu? Evet, Milli Park'ın dağlarının bir bölümünü buradan görebiliyorsunuz. Havada bulutlu, yağmur yağıyor şu anda. Nefis gözüküyor. Evet, o zaman şöyle yapalım. Siz bu evi almak isterseniz hemen beni cep telefonu numaramdan arayın. Gene aynı şekilde beni arayıp randevulaşırız. Ben size bu evin sunumunu yaparım. Bu sitenin, bu plajın sunumunu yaparım. O zaman bizi YouTube'dan, Instagram'dan ve Facebook'tan takip etmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bir sonraki programda görüşmek üzere.